Merhaba arkadaşlar, Fenbil Akademi'ye hoş geldiniz. Ben kimya öğretmeni Gamze. Yeni hazırladığım slaytlarla hem TYT hem AYT olmak üzere kimya ile ilgili konuları özet bir şekilde anlatacağız. Sorularla da pekiştirmiş olacağız. Evet, başlayalım. İlk konumuz TYT'deki simyadan kimyaya geçiş. İlk konular arkadaşlar sözel, çok da her yeri anlatmaya gerek yok. Önemli gördüğüm yerlerin özetini size çıkardım. Siz de bu konudan sonra elinizde bulunan soru bankalarından, testlerden soruları çözerek bu konuyla ilgili ve daha sonraki konularla ilgili pekiştirmelerinizi yapabilirsiniz. Evet, başlayalım. Simya. Simya nedir arkadaşlar? Kimya biliminden önce insanların uğraştıkları tüm uğraşlara biz ne diyorduk? Simya ya da biz buna alşimi diyorduk. Bununla uğraşan kişilere de arkadaşlar çok önemli değil ama simyacı ya da alşimist denilir. Şimdi simya nedir dediğimizde bu simyacılar değersiz metalleri ne yapmaya çalışıyor? Altın yapmaya çalışıyor. Hastalıkların tedavi etmek ve hastalanmamak ve ölümsüzlük iksirini bulmak istiyor. İşte bu uğraşların hepsine biz ne diyoruz? Simya diyoruz. Peki, evet, burada gördüğümüz kim? Ben buna bir isim verdim arkadaşlar. Bundan sonraki slaytlarımızda biz buna ne diyeceğiz? Jesse. Bu benim küçük Jesse'im. Evet, Jesse hep bize ne yapacak? Soru soracak. Ben de ne yapacağım? O soruları cevaplamaya çalışacağım. Peki Jesse bize ne sormuş? Peki simya bir bilim midir? Bir bilim midir? Hemen cevaplıyoruz. Hayır, bir bilim değil Jesse. Niçin bir bilim değil? Çünkü teorik temelleri yok kimya gibi. Sınama yanılma ya da deneme yanılma deniliyor buna. Deneme yanılma yöntemiyle çalışılan bir şey bilim olabilir mi Jesse? Tabii ki de olamaz. Kimyadaki gibi sistematik bilgi birikimi de yok. Bu simyacılar çalışmalar yapıyor ama hiçbiri birbirinden haberdar olmadığı için yaptığı çalışmalar üzerinde gelişim sağlayamıyorlar. Bu yüzden bir bilim olmuyor. Peki simya çalışmaları nelere katkıda bulunmuştur? Simya arkadaşlar kimya gibi kimya, fizik, biyoloji, tıp, meteoroloji, felsefe, astronomi, eczacılık gibi alanlara ne yapmıştır? Katkı sağlamıştır. Aynı kimya gibi bütün alanlarda biz ne yapıyoruz? Simya çalışmalarını görebiliyoruz. Evet, işte burası önemli. Simyacıların kimyaya katkıları nelerdir? Hemen bakalım. Kimyasal maddelerin bazılarını bulmuştur. Bakın, kimyasal madde buluyor adam. Daha kimya yok ortada. Simyacılar bunu ne yapmış? Bulmuş. Laboratuvar malzemelerin bazılarını bulmuş. Bakın, günümüzde kullanılan laboratuvarda hala simyacıların bulduğu malzemeler Var. Laboratuvar tekniklerinin bazılarını bulmuşlardır. Basit olsa da arkadaşlar bu tekniklerden faydalanarak deneme yanılma yoluyla ne yapmışlardır? Çalışmalar yapmıştır. Peki hani dedik ya kimyasal madde buldular. Neyi buldular? Bakın burası önemli. Simyacılar HCl, bakın bunların ismini bizden ezberlememizi istiyorlar. Ne ismini? Yaygın ismini hemen yazdım. Tuz ruhu. Daha sonra bakın HNO3 dediğimiz neyi buldular? Kezzabı buldular. H2SO4 dediğimiz zaç yağını, HCO formik asit, 3 mol arkadaşlar tuz ruhuyla 1 mol kezzabın karışmasıyla oluşan karışıma da biz ne diyoruz? Kral suyu diyoruz. Kral suyunu yine simyacılar bulmuştur. Bunun dışında esans yani koku, barut, tuz, mürekkep, cam gibi malzemeleri simyacılar bulmuş mu dediklerinde biz ne diyeceğiz? Evet diyeceğiz. Bunun dışında bazı bitkilerden ve taşlardan renkler elde edip kendilerine ne yaptılar? Boya yaptılar. Bu boya arkadaşlar sadece dış cephe gibi düşünmeyin. Kozmetik amaçla da ne yaptılar? Boya elde ettiler. Deseler ki aşağıdakilerden hangisi simyacıların bulduğu maddeler arasında değildir dese, bize kimyasal bir bunlar dışında kimyasal bir şey verirse atıyorum ne diyebilir? Mesela der ki karbondioksit der. Karbondioksiti bulmuşlar mıdır? Hayır, bulmamıştır diyeceğiz. Laboratuvar malzemelerinden de bakalım imbik. Bakın bu malzeme imbik. Pota, fırın. Fırın evlerdeki fırın gibi düşünmeyin. Ateşli fırın, süzgeç gibi laboratuvar malzemeleri ne yapmışlardır? Bulmuşlardır. Peki laboratuvar yöntemi olarak bazen bu da çıkıyor. Aşağıdakilerden hangisi simyacıların bulduğu laboratuvar malzemeleri arasındadır ya da değildir diye bakalım. Süzme, öğütme, çözme, damıtma, eleme, fırınlama, kristallendirme, aktarma gibi arkadaşlar neyi bulmuşlardır? Yöntemleri bulmuşlardır. Burada arkadaşlar çok üstüne durmayacağım bazı simyacılara. Şöyle bir göz gezdirelim. Bakalım kimmiş bazı simyacılar. Cabir bin Hayyan. Bakın bu diğer simyacılara göre biraz daha öne çıkıyor. Niçin? Kral suyunu. Kral suyu neydi? 3 mol tuz ruhuyla 1 mol kezzaptan oluşmuş bir karışım. İmbik. İmbiği de damıtma amaçlı da kullanılmıştır. İlk laboratuvarı kurmuş bakın Cabir bin Hayyan. Ve biz Cabir bin Hayyan'a ne diyoruz? Simyanın babası diyoruz. Ebu Bekir Errazi de arkadaşlar simyacıdır. İbn Sina da tıp alanında çalışmış bir simyacıdır.
Bunun dışında Newton yer çekimini bulmuştur. Van Helmont bakın teraziyi bulmuştur. Terazinin bulmasıyla nitel analizler yapılmaya başlanmıştır. Ve Becker yanma olayını çözmeye çalışmıştır. Evet, bakalım yukarıdaki bilgilerden hangileri yanlıştır? Simya bir bilimdir. Evet, Cesiye sormuştu değil mi bize simya bir bilim midir diye. Biz de ne demiştik? Hayır, simya bir bilim değildir. O zaman bu bizim için yanlış. Simyanın kimyaya katkısı yoktur demiş. Olur mu? O yöntemleri kim bulmuştu? Simyacılar bulmuştu. Laboratuvar malzemelerinin bazılarını kim bulmuştu? Simyacılar bulmuştu. Bazı maddeleri, tuz ruhu, kezzap gibi maddeleri bulanlar kimdi? Yine simyacılardır. O zaman bu da yanlış olmuş. Simyacılar temel amaçlarına ulaşamadıkları için fizik, kimya, felsefe gibi alanlara katkı sağlayamamıştır demişti ama aynı kimyadaki olduğu gibi simyacılar bütün alanlarda neydi? Gözüküyordu. O zaman bu da neydi? Yanlıştı. O zaman burada hepsi 1, 2 ve 3'e ne diyoruz? Yanlış diyoruz. Evet, aşağıdakilerden hangisi simyacılar bulmamıştır? Evet, simyacılar bulmamıştır. Bakın biz buna ne demiştik? Tuz ruhu. Simyacılar bulmuş muydu? Evet, hatırladık. Bunun dışında HNO3 neydi? Kezzap. Bu asiti de yine kim bulmuştu? Cabir bin Hayyan bulmuştu. Bununla oluşan kral suyunu da Cabir bin Hayyan bulmuştu. Bir simyacıydı. Tuzu buldular. Tuzu arkadaşlar buldukları için yiyecekleri saklamada ne yaptılar? Kullandılar. Çeşitli alanlarda kullandılar. Boyayı buldular mı? Evet. Boyayı buldular diyebilir miyiz? Acaba kimyacılar mı buldu? Bakalım E şıkkına da bakalım. Pil. Tabii ki de pili bulmadılar. Boyayı bulmuşlardı. Çünkü boya ne kadar kimyasal bir madde gibi de bize gelse o dönemde taşlar ve bitkilerden boya elde edip hem de kozmetik amaçla da ne yapmışlardı? Kullanmıştı. Ama pil bunlar için de çok kompleks kalıyor ve simyacıların bulduğu maddeler arasında değil. Evet arkadaşlar, ikinci derste görüşürüz.